He tamam.
İllegal
PD'ye çok mermi harcamadan zaten hak ettikçe için bitirmeyelim bence hemen.
Aynen artı bir.
Önce illegalleri sıkmıyoruz. PD bitince illegaller savaşıyor.
Biz bu arada hiç sıkmasak daha iyi biliyor musunuz?
Soldaki kırmızılar çok az kişi vardı.
Evet onlar az kişi, onları yiyebiliriz bak.
Kırmızılar var ya, yiyeceğiz yiyeceğiz.
5-6 kişi abi onlar.
Oğlum onlar 8 kişi şeyler. Adını sen söyle. Onlar Yumoko'nun arabasıydı değil mi?
Aynen Akuma.
Üstte. Tamam Akuma, Yumoko kimse artık Mokoko oldu, haberiniz olsun.
Ham yapacağız abi onlara, ham ham.
Dürbün olan yakışıklı var mı beyler?
Abi ben telefonla baktım.
Telefon 9 kişiler.
İyi dedin telefon varken.
9 kişiler baktım. Bir kişi de içeride yatıyor.
Aaaa.
Yeriz bunları, yeriz bunları, yeriz bunları.
Afiyet olsun, afiyet. Şimdiden afiyet.
Abi onlara ham yapacağız, ham.
Baklavayı nasıl yiyeceğim biliyor musun, biliyor musun? Bunlar var ya, bunları Bunları.
Böyle ters çevireceksin. Hış diye bir ses çıkacak.
7 saydım.
Okey.
Abi böyle hış diye ses çıkacak.
Afiyet olsun beyler şimdiden afiyet yalnız haberiniz olsun sizde.
Soldan al, soldan al, soldan al, soldan al, soldan al, soldan al.
Soldan, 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 soldan.
Geminin soluna odaklanın, geminin soluna
Bir sola doğru geçin, kavra doğru geçin, kavra doğru geçin, kavra doğru geçin.
Kalmayacağız.
Ortada kalacağız kaptan o.
Kalmayacağız ortada. Aa evet kim var? Soldan uzaklaşma, soldan uzaklaşma.
Soldan uzaklaş, soldan kaç, soldan kaç, soldan kaç, soldan kaç, sol, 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 tam sol, tam, tam.
Beyler diğer gemi.
Tam sol, tam sol, tam sol, tam sol, tam sol, tam sol. Tam sol, tam sol, tam sol, tam sol. Helal, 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 helal. Helal, şükür, helal, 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 helal.
Bana sıkmayın lan.
Geminin önüne geçin, geminin önüne geçin, geminin önüne geçin.
Önüne doğru geçin, önüne doğru
Geminin önüne geçin, geminin önüne geçin, uzaklaşın.
Helal helal aslanım yiğitlerim benim.
Bir tane düştü onlardan.
Helal, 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 helal. İki düşürdük, üç.
Beyler arkalanma belki. Beyler arkalanma.
Devam ki, ki, yarrak ki, armut ki.
Tamam bayağı sol yap şu an, bayağı sol yap. Sol, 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 sol.
Şoförü indir.
Adamları sağ yap, sağ yap. Çok cover kaldı. Sağ yap, direkt sağ kır, sağ kır. Sağ kır.
Sağ kır, sağ kır, babayın amına koyam, sağ kır, amına kodumun çocuğu.
Düştü düştü düştü.
Aldık
Dönemiyorlar.
Devam, devam.
Ay, ay, ay.
Gemi tam kır.
Şoföre sık, şoföre geliyor artık.
Kim kim yersin patron?
Kalın, gerekirse bandaj basın, yelek basın, alacağız.
Cover al, cover al, cover al.
Geri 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 geri.
Öne koş, öne koş, öne koş. Birbirinize sıkmayın, birbirinize sıkmayın. Sola geç, sola geç, sola geç, sola geç. Sola geç, sola geç. Arka, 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 arka. Abi düşürdüm birini, düşürdüm birini.
Kanka bloklayan bir tane.
Arkadayım, zırh giyiyorum, koruyun beni.
Geminin sonuna geçin.
Hayır hayır, gemiyi kaçır gemiyi. Gemiyi kaçır Arda, gemiyi.
Ben kaçırıyorum.
Bendeki tekneyi al, bendeki tekneyi al, bendeki tekneyi al.
Baba gemiyi kaçır, gemiyi
Geçiriyorum, geçiriyorum, geçiriyorum. Sıkıntı yok, kaçırıyorum.
Kanka dikkat. Yavaş,
Tamam.
Şu an geminin sonuna geçin, sıkıntı yok. Sağdan kıvrılacağız, herkes sola bakın. Solda duracak.
Arda. Arda bence iki kişi falan düşerse salalım.
Toplayın beyler.
Evet, baygınları toplayın.
Benim üstümü arıyorsun. Kal kal, benim üstümü arıyorsun.
Yarram ne yapacaksın?
Bir anda sağa kıracağım. Hazır mısın?
Şeyleri alacağım, bekle.
Hazır olmayan var mı?
Ben de arkalar.
Arkalatmayacağım, sus bir. Hazır mısınız?
Silahımı alamıyorum elime.
Bekle.